Harekete geçiren şefkat duygusunu inkişaf ettiriyor. Ayağına misal vereyim. Tanıyorsun. Yol yapıyor. Hiç kimsenin varamayacağı insanlara varıyor. O bay, ayrı bir saha. Köylerde, dağlarda, körpelerde, babaanneler, nineler, hastalar. Çünkü makineyle yol yaparken yemek yiyor. Eve giriyor, çay içiyor, hürmet ediyorlar. Köyüne yol yapıyor. Bak şimdi fırsat. Şimdi bunun iki, iki nazarı var Nurcu olmasın. Ya ben bunu nasıl istismar edebilirim? Nasıl hediye alırım? Hediye alın, alma adına nasıl kötü yaparım böyle? Adamı nasıl zorlarım bana para vermesine? Ve evine gittiğim zaman karısına, kızına vesaire. Tamam. Ama şimdi nasıl düşünür? Ya ben bunu ne güzel, yani bir vazifem var, vazifemin dışında ne kadar da fayda verebilirim ki hem Müslüman kardeşim hem de benim şu ahlakımdan dolayı davamı sever. Evine gittiği zaman da kafa aşağıda vesaire çay ikram etseler bile ulan ne terbiyeli adam ya, Allah Allah kimdir ya bu? Davayı bilmezler bu köyler. Davası varmış, nurcuymuş. Yalnız derler kimlerdendir, hangi köydendir, kimin çocuğudur? Ondan sonra
Söz yerine girdi. Bazen namaz icap ediyor ya, öyle köyler var ki seccadeye öyle ters kuruyorlar. Bazıları dedi ki ya bilmiyoruz kendin ser diyorlar yani.
yani kıbleyi bilmiyor. Sen ser diyor bak ev. Şimdi bu insanın en güzel bir mesajı yani yapabilme adına ama operatör örnek için söylüyorum bunu. Çünkü tuhaf bir iş yapıyor da ondan. Şimdi orada bir namaz kılsa operatör çıktı, yolumuz yapan adam bizi istismar etmiyor, bizi zorlamıyor. İstediğimiz gibi yapıyor. Bir de böyle bizi rahatsız edici bir davranış sergilemiyor evde. Adam Allah Allah diyor. Bunun bu yapması yetiyor fiilen. Yani sen hem teşvik ediyorum, hem zaten böylesin, hem de böyle olduğunu biliyorum demek istiyorum. Hani ustad diyor ya, niye bunu örnek veriyorsun diye. Hafıza desen ki bak sen hafızsın ha. O bilmiyor mu hafız olduğunu? Biliyor. Şunu demek istiyor. Senin hafız olduğunu ben de biliyorum ha. Bildiğini ifade etmek istiyor. Diğer meslekler de öyle. Senin hele yüzlerce insan geliyor. Malı satarken davanı da satacaksın. Orada bir yazı koyacaksın. Her hafta yazıyı değiştireceksin arkandaki yazıyı. E, küçük kitaplar koyacaksın. Hemen hediye ucuz olsun ufak. Bir vecize koyacaksın mesela. Mesela bir tane söylüyorum. Koy oraya. İyi değilim, çok iyiyim. Allah var, problem yok. Allah Allah. Bu ne diyor ya? Aa, bak burada yazıyor. Ya böyle, böyle ilgisini çekecek. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Ey insan güzel bak, güzel gör. Yok o da yazsan ya bir şey yaz yani. Hani bir şey diyemiyorum. Benim herkesin böyle belagatı yok. Herkes satamıyor. Halit abi gibi değil yani. Eline, Halit abi eline geçen bir şey değil. Eline geçmeni haber gönderiyor. Misal. Ha buraya koy böyle bir yazıyı.
Böyle bir yazayım. İlgi, yani soru sormasına vesile ol. Ama kırk sene geçti. Ben bu kitapları koydum, böyle yaptım ama bir adam sormadı. O beni ilgilendirmiyor. Ben kırk sene sevabımı alıyorum. Cihat sevabımı alıyorum. Sen yapman gerekenleri yap. Yapabilmek için de şu şart. Kendisinin kurtulma derdi olmayanın başkasını kurtarma derdi de olmaz. Kurtulma derdi olmayanın kurtarma gibi bir derdi de zaten olmaz. Bu kanuniyeti zikretmek için uzattım. Nurculukta dört esas var. Bir tanesi şefkat, acımak, günahı kapatıyor. Günahı örtüyor. Minibüsçüsün Halit abi. Minibüs, bakıyorsun aynada dolmuş ya. Şimdi iki nazar var. Bir böyle anlattığım gibi de ya ben buna ne yapayım? Bir kaset mi koysam, bir yazı mı koysam? Ya toplumla iç içesiniz de onun için misal veriyorum. Şimdi mesela ya ben bunun imanı nasıl, ben bu bir defa beni bir daha nereden bilecek? Acaba ben bunu davayı nasıl çaktırmadan şey yapacağım derdi olan şehvet olmaz. Örtüyor o. O onu örtüyor. En azından aza indiriyor. O gülenlere ağladım. Beni çok meşgul eden bir yer burası. Yani ben böyle bakarken veya beni böyle duygularım çıkarken ustad niye ağlıyor? Hep böyle kafa yordum ben. Kafa yordum. Ha, şe şefkate bir baktım, şefkat. Meğer örtenmiş. Şefkat kusur görmez biliyor musunuz? Muhabbet gibi. Sen çocuğun ya bir şey yapıyorsun ama şefkat olduğundan işte örtüyorsun yani. Tamam. Tamam bir de yapma. Ama onda birini ben yapsam bir ay konuşmayacağım ben. Birden bir tevaş, bir acımak hissi geldi. Aklıma döndüm. Aklıma döndüm. O alem-i misalden hakikattan sordum. Ee, kuvve-i hayaliye, alem-i misal, akıl levh-i mahfuzla bağlı. Akıl levh-i mahfuzla bağlı. Ayetin vücud harici oradan başlıyor. Meraklısına, ehline gönderme yaptım şu anda. Kur'an ayetleri oradan başlıyor. Vücud haricisi alma adına. Hakikattan sordum diyor. Yani niye bende acıma oldu? Niye ben bunları böyle gülenleri niye böyle gördüm diye aklına döndü. Akıl bağlandığı yere geçti. Bağlandığı yerde, aklın bağlandığı yer hakikat alemi. Orası da levh-i mahfuz.